Sayın Başkan, sevgili arkadaşlar, bugün size şu boynumda takmış olduğum fuların öyküsünü anlatarak başlamak istiyorum. Bu fularla 24 Nisan'da meclisin Dikmen kapısından girmek isteyen bir kadın arkadaşımız bu fularla içeri alınmamış. Fuların özelliği şu arkadaşlar, Atatürk'ün resmi var. Özellikle sizlere gösteriyorum. Atatürk'ün resmi siyasi sembol olarak kabul edilmiş ve meclis görevlileri tarafından Dikmen kapısından içeri alınmamış bayan arkadaşımız. Bu basına da yansıdı. Mutlaka basından da siz bunu izlemişsinizdir. Ancak ben şunu sormak istiyorum meclis başkanlığına ve başkan vekilliğine. Atatürk posterleriyle ya da Atatürklü fularla ya da Atatürk simgesiyle bu meclise girmek ne zaman yasaklandı? Ne zamandan beri bu yasak var? Hatta o kadına yazılı bir belge de gösterilmiş. Ne zamandan beri kapılara böylesine yasaklar konuldu? Ben bunu öğrenmek istiyorum. Eğer Atatürk resmi bu mecliste yasak ise o zaman şu sözü de silmeniz lazım. Milletin gönlünden de silmeniz lazım. Milletin zihninden de silmeniz lazım Atatürk'ü. Bir kere ben bunun cevabının Meclis Başkanlığı tarafından verilmesini istiyorum. Meclisin Dikmen kapısında bu olay yaşandı arkadaşlar. Ben bunu uydurmuyorum. Aynı şekilde bakın bu konuda İzmir Milletvekilimiz Birgül Ayman Güler bir soru önergesi verdi. Eğer böylesine yasal olmayan bir işlemi meclisin Dikmen kapısındaki görevliler yaptılarsa bunlar hakkında Meclis Başkanlığı nasıl bir soruşturma yürütmeyi düşünüyor? Bunu bekliyoruz. Sizlerden de bekliyoruz. Meclis Başkanlığından da cevap bekliyoruz efendim.